Yeni bir ürün tanıtımıyla herkese tekrardan merhaba çiçeklerim. Çiçeklerim diyorum çünkü kanalımda birçok hanımefendinin bulunduğunun farkındayım. O yüzden size özel hitap etmek istedim açıkçası. Gelin hanımlar şöyle toplaşalım. Bugün de buhar makinemizi bir inceleyelim. Ben tabii ki bir karçerle kıyaslanmaz ama Kiwi'nin de gayet bizim işimizi görebileceğine inanarak bir tanıtım yapmak istedim. Çünkü zaten bu cihazı uzun zamandır kullanıyorum açıkçası. Hatta şöyle taşınma aşamasından geçtiğimiz için vaktim olmadı bir türlü bunun tanıtımını yapmaya açıkçası ama çok işimi gördü gerçekten. İşimi çok kolaylaştırdı. Zaten buhar makinesinin faydasını anlatmama gerek yok herhalde. Hani hem hijyenik bir temizlik yapıyor, hem kimyasaldan koruyor, hem bakterileri yok ediyor. İşin bu kısmını zaten anlatmaya gerek bile yok diyorum. Ve ürünün birkaç özelliğini dile getirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi KSC 4210, 350 ml su kapasitesi bulunmakta. 3 bar buhar veriyor ve dakikada 28 gram buhar atabiliyor. Gövdesi burada. Gördüğünüz gibi birkaç başlık aparatı da mevcut. Şu şekilde. Bakın şu iki aparatı birleştirip rahatça böyle genişçe cam silebiliyorsunuz. Hiç birleştirmeyeceğim ben şu an tek elle. Şöyle göstereceğim. Şu iki aparatı birleştirip cam silebiliyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir başlık daha mevcut. Bu arada fırçası çıkmış. Bunun fırçası da olacaktı. Onu bakacağım ben kutusunda. Ama siz göreceksiniz alınca fırça başlığı da var bunun şu tarafında. Evet, bunu buraya geçirip kullanabilirsiniz istediğiniz zeminde. Böyle dar alanlar için şöyle farklı başlıkları da mevcut. Biz birazdan fırın temizleyeceğiz bu arada. Hani başta da söylediğim gibi bir karçerle tabii ki kıyaslanmaz. Ama iş görür mü görür. Özellikle yağ sökme aşamasında illaki maalesef deterjana yine <laughs> ihtiyaç duyacağız. Öncesinde bir deterjan sıkarsak işimizi kolaylaştırır. Ama yine daha hijyenik bir temizlik olur. Artı kolaylık olur yani buhar verdiği için. Yağları daha iyi sökecektir. Zaten birazdan birlikte göreceğiz inşallah. Şimdi aleti açmadan önce birkaç bilgi daha vereyim. Mesela suyumuzu bir dolduralım. Önce bir orayı göstereyim şöyle. Hunimizi takacağız. Evet, suyumuzu dolduracağız. 200 milim doldurdum ben. 250 kapasite gösteriyor. Sanırım ilk kullanımda çok fazla doldurmamanız gerekiyormuş. Öyle biliyorum. Yani bir 200 milimle başlayın, ne olur ne olmaz. Hatta mümkünse 150 ile. Sonradan tekrar eklersiniz. İlk kullanımı bir atlatın. Ondan sonra 200-250'ye çıkabilirsiniz. Ben neredeyse 250'ye yakın doldurdum. Tam değil ama 200'ü biraz geçmişti. Şöyle kapağı kapatıyoruz. Fişi taktıktan sonra hanımlar şu kırmızı ışıktan kettle gibi düşünün. Yeşile geçtiğinde zaten kaynamış, artık kullanıma hazır demektir. Bir diğer önemli unsur da arkadaşlar buharı çıkarmadan sakın şu kapağı açayım demeyin. İşiniz bittikten sonra eğer su ekleyecekseniz ya da işte içindeki suyu, kalan suyu boşaltıp paketleyecekseniz muhakkak bakın şuradaki işaretleri görüyorsunuz. Kilit ve kilit açma. Şu ibreyi böyle aşağı çekip buharını iyice salın. Ve muhakkak garanti olsun diye de bir 5 dakika bırakın bir köşeye, o buhar bir tahliye edilsin, olur mu? Ondan sonra kapağını tekrar açın. Değilse düdüklü gibi düşünün. Kötü sonuçlara Allah korusun yol açabilir. Onun da uyarısını verdikten sonra fişini takalım ve kaynatmaya hazırlayalım. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı ışığımız yandı. Birazdan yeşile vurunca hazır demektir. Ben de bu arada dediğim gibi yağlarda biraz daha ekstra destek istediği için fırınımın içini birazcık deterjanlayıp öyle kullanacağım. Ta ki şurada birazcık kaynayasıya kadar. Evet, fırın yemeklerini çok seven ve sık sık yapan biri olarak <laughs> fırınımın yine anası ağlamış bulunmakta. <laughs> Şöyle spreyimi sıkıyorum. Fırını açtım ki hani ışıkla daha net görün diye. Birazdan kapatacağım çünkü buhar makinesiyle buna gerek yok zaten. Şöyle deterjanımı sıktım.
Hemen hiç bekletmeden buhar makinesiyle devam edeceğim. Bu arada şöyle yeşile döndü. Evet, telefonu böyle koyacağım çünkü aleti iki elle tutmam gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada buharı yaparken yine şu ibreyi böyle aşağı çekip bu altta bakın parmağımla oynatıyorum. Şuraya basarak buharı oluşturabilirsiniz. Böyle bu şekilde kullanıyoruz. Sizi oraya koydum, böyle şovu izleyin şimdi. Videonun sonunda tabii neticeyi göstereceğim size. Buranın rengi kaçmış arkadaşlar. Şurası kir değil ya. Deterjandan mıdır, sürekli kullandığımdan mıdır bilmiyorum ama göreceksiniz. Şimdi temizlediğim halde bu renk açılmayacak. O yüzden burayı şimdiden hoş görün, belirteyim. Kullandığım deterjanlar mı rengi yok etmiş? Tabii ki gördüğünüz gibi yine yağ tabii ki iniyor. Yağ da var ama bu renkler tamamen açılmıyor. Onu şimdiden belirteyim. Bir de kullanırken sürekli fişte oluyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Fişten çıkarmıyorsunuz. O yüzden kablonun yetişmediği yerler illaki olacaktır. Muhakkak şeyi kullanın. Yani uzatma kablosu şart olacaktır. Benim şu an yetiştiği için sıkıntı yok. Devam ediyorum. Şimdi ben bir başlık değiştirmek istiyorum. Biraz daha derinlere inebilmek için şu başlığı çıkarıp öteki başlıkla devam edeceğim. Öteki başlığımı aldım. Devam. Şu an şunu da merak ediyor olabilirsiniz. Bu kadın ne yaptı? Ne sonuca vardı? Kim ne kadar yaptı? Hemen gösteriyorum bakın. Şöyle silip mutfak bezleriyle şöyle bir hışım alayım da çıkacak olan yağları göstereyim size. Tabii bunları buhar vurduktan sonra şöyle bir güzel sileceğiz ki fırınımızın içi parlasın. Evet, şöyle bir üstten üstten gösteriyorum size. Hop. Defalarca durulayacağım da ben bunu. Ay, iğrenç ya. <laughs> İğrenç ama görün. Temizliği görün. Yapacak bir şey yok. Şöyle camına da vurayım mı? Aa, çıkan yağları görün. İğrenç ama etkiyi görün. Yapacak bir şey yok. Temizliğin verdiği bir iğrençlik. Bu iğrençliği görmezsek o iğrençliği uzun süre kullanmış oluruz. Ama görüyorsak temizlemişizdir demektir. Katlanacağız bu aşamaya. <laughs> Her şey temizlik için. <laughs> Evet, berbat gördüğünüz gibi. Ve ben devam. Ve ben muhakkak devam. Allah'ım daha durulaması var. Şöyle buhar vereyim, iyice bir sökülsün şu yağlar. Hop.
Bir de slipin bezleriyle de göstereceğim. Şu an duruladım. Defalarca duruladım bu arada. Deterjan falan kalmasın diye. Aa, burada biraz çıktı. Bir dakika. Burada biraz yağ çıktı. Buharı vurdukça mübarek bitmiyor da. <laughs> Bitti derken yeniden mi başladık? Ne oldu? Dur. Evet, şimdi tekrar bir buhar daha vurayım da içim rahatlasın kız. Dur. Hops. Evet. Bir kez daha durulayalım. Evet. Şöyle defalarca buhar geçtikten sonra son bir gösteriyorum size. Bakın. Şuralara vuruyorum. Zemine vuruyorum. Ve sonuç. Şaka değil. Gerçek. Buhar makinesi sayesinde gerçekten. Ondan sonra yaptığım temizlik çok çok daha farklı olmaya başladı. Bu bir gerçek. Şöyle fırınımın içini göstereyim size. Evet, bazı şöyle izler görünüyor olabilir ama bunlar yağ değil artık. Gördüğünüz gibi yani yağ çıkmıyor bezimde. İşlem bu kadar. Fırını bitirdik. Şöyle fişi çektim. 5 dakika böyle dinlendireceğim. Bekleteceğim çünkü ani açarsam dediğim gibi bir düdüklü gibi düşünün. O etkiyi gösterir, Allah korusun. Kötü sonuçlara sebep vermeyelim diyorum. Bugünkü işlemim bununla bu kadar. Başka işlemler yapacak olursam yine tekrar bir paylaşım yaparım sizlerle. Evet. Videomuzun sonuna geldik tabii ki. Dediğim gibi eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olunuz. Ve bu videoyu faydalı gördüyseniz bir like atmayı çok görmeyin efendim. Hoşçakalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.